Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Dişimizi artık serbest bıraktım. Ve bu arada Ayka'yla da karşı karşıya geldiler. Ayka'nın da kalitesini görüyorsunuz arkadaşlar. Kuyruk, tip, her şeyle çok kaliteli bir köpek. Ayka. <coughs> Şu anda birbirini kokluyorlar. Alışmak istiyorlar. Çünkü Sofya ile Ayka pek birbirini yakından görmediler. Şu anda o yüzden birbirini koklayıp tanışmak istiyorlar. Arkadaşlar bizim deli her zamanki gibi yine orada saldırıya geçmiş durumda. Ayka hayır. Hayır Ayka. Ayka gel. Arkadaşlar bu arada yeni bir köpek getirdim. Onu da şimdi size görüntüleyeceğim. Ve onun hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar prensesimiz de kızgınlık göstermeye başladı. Ama prensesi eşlemeyeceğim. Ve arkadaşlar şöyle yeni köpeğimizin yanına doğru gidelim. Arkadaşlar yeni köpeğimiz Aykız. Arkadaşlar kendisi safkan bir akbaş. Daha henüz 7 ayında. <coughs> Kendisi çok da kaliteli, çok da güzel bir köpek. İnşallah artık çiftliğimizde damızlık olarak yerini alacak. Kendisi çok kaliteli bir akbaş. Henüz de yavru kendisi. Bunun için bir tane de köyde biliyorsunuz arkadaşlar. Diğer videolarımda görmüştünüz. Bir akbaş erkeğim var. Kendisi biraz küçük ama cinsi çok güzel. Onunla eşleyeceğim arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Gel Aykız. Aykız gel. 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 Akkız gel. Akkız gel. Arkadaşlar kendisi <laughs> sanki sosyete olarak yetişmiş. O yüzden kendisi pek yuvadan çıkmıyor. Yani çamura basmak istemiyor. Çok temiz bir hayvan. Hayır. Hayır. Gel. Hayır. Buraya gel. Gel gel gel. Gel. Sofya. Sofya, Sofya gel. Sofya. Arkadaşlar Sofya birden Akkız'a saldırdı. Gel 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 gel. Gel buraya gel.
Arkadaşlar akbaşımızı size gösterdim. Ve bu arada Şerkan'ın son durumunu size göstermek istedim arkadaşlar. Bakın kilo almaya başladı. Kalınlaşmaya da başladı arkadaşlar. Şerkan gel oğlum gel. Gerçekten çok güzel bir kangal arkadaşlar. Yani şu anda kendini topluyor yavaş yavaş. Kendini topladıkça daha güzelleşiyor. Ve burada kızım Ayka var. Ayka biliyorsunuz Şerkan'ın kızı. Dişisi. Kendisi çok güzel bir safkan. Kesinlikle bu ikiliden çok güzel yavrular olacak. Biliyorsunuz Şerkan'ı Maria ile kafese kapatmıştım. Şerkan arkadaşlar problem yok. Çıkıyor yani dişinin üstüne. Ama yorgun yaşlı olduğu için yoruluyor. Ve dişi de şu an tam hazır değil. O yüzden izin vermiyor. Ondan Şerkan'la eşleyemedik. Bir süre Şerkan'ı ayırdım ondan arkadaşlar. 2 gündür Şerkan ayrı Maria'dan. Ve burada o yüzden görüyorsunuz biraz yani dişi kokusu aldığı için nasıl şey yapıyor kendine. Duman. Var ayı. Var ayı. Hayvan. Dişleri hep kırmızısın. Az önce size Akbaş'ı çok net bir şekilde gösteremedim. Biliyorsunuz Sofya'nın saldırısına uğradık. Kızım. Bak kız. Arkadaşlar çok güzel bir akbaş. Bakın dişlerine mişlerine de çok keskin dişleri var. Ama şu anda biraz burada yabancılık çekiyor. Yani şu kadar köpeğin içinde. Yani onun yabancılık çekmesi de baya bir normal. O yüzden birkaç gün böyle sessiz sakin olabilir. Ama alıştıktan sonra o da tepkisini gösterecektir. Ayka ne var? Ne var Ayka? Ayka otur. Otur Ayka. Otur Ayka. Ayka'nın dişlerine bakın arkadaşlar. Ayka kız. Ayka kız. Bakın tam bir kurt arkadaşlar. Tam bir kurt. Ve beni de çok seviyor kendisi. Oynamayı da çok seviyor. Değil mi Ayka kızım? Tabii de artık burada üstünlüğü sağladın Ayka. Değil mi? Değil mi kızım? Değil mi kızım? Değil mi kızım? Şerkan da hala dişi kokusu için kendini burada parçalıyor. Oğlum Şerkan. Bakın dur. Dur. Dur şu senin meşhur dişlerini bir görsünler. Eşek herif. Biraz dişiden ayrı kal da. Yani bugün ikinci günün. Dişiden ayrı günün. Daha iyi olacak senin için. Hem kendini biraz daha toplarsın. Dişinin peşinde bir iki günde biraz şey oldun. Ama arkadaşlar görüyorsunuz. Derisi merisi kalınlaşmaya başladı. Kaburgalar falan kapanmaya başladı.
Şerkan kilo almaya başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Kendini bayağı bir toplamış durumda. Ve burada Ayka kızımız var. Kendisi biraz üstünlük sağlamış burada. O yüzden kendinden çok emin bir şekilde buralarda kendini gösteriyor. Değil mi kızım? Yat bakayım. Yat. Yat bakayım. Yat, yat bakayım. Yat bakayım. Arkadaşlar bakın, tam bir kurt kendisi. İşlere bakın. Yani kangalın bütün özelliklerini ve bütün saflığını taşıyor kendisi. Bakın. Tam bir kurtçul ve çok güzel bir dişim. Şerkan'ın da çok güzel bir eş olacağını eminim. Çünkü ikisi de birbirine uygun ve ikisi de yaşlılar. Bakın arkadaşlar, Şerkan'a bakın. Havaya zıplamaya başladı. Kendisi artık kendisini topluyor. O yüzden havalara havalara sıçrıyor. Kızım. Kızım. Sen ne zaman eşleşeceksin ha? Ne zaman eşleşeceksin? Ayka. Ayka. Kızım. Aslan kızım. Aslan kızım. Akbaş kızımız da Akkız. Akbaş'ın tüm özelliklerini taşıyor kendisi. Bakın kendisi çok güzel. İnşallah bunda soyunu alacağız. Yavrular olacak. Tabii ki yaşı geçtikten sonra. Aynısından zaten bizde bir tane akbaş var köyde arkadaşlar. Yani videolarda görmüşsünüzdür. Kendisi biraz kısa ama çok güzel bir akbaş. İleride onunla eşleyeceğim. Kesinlikle çok da güzel yavruları olacak. Akkız'a hoş geldin deyin arkadaşlar. Çünkü kendisi gerçekten de Akkız ismi kadar güzel ve çok kibar ve zarif bir dişi arkadaşlar. İnşallah bu da çiftliğimizde damızlık yerini aldı. Ne var Ayka? Şşş. Ne var? Bizim yaşlı dumanımızın yanına bir gidelim. Bakalım dumanımız ne yapıyor? Arkadaşlar dumanım da gerçekten görüyorsunuz dişlerini falan kaybetmiş artık. Eşşoğlu eşek seni. Arkadaşlar şu kurda bakın ya. Yani bu köpek değil, gerçekten bir kurt. Çünkü bakın dişiden ayrıldı. Burada şimdi durmuyor bakın. Yani dişiden ayrıldığı için kendisini burada hırçın hırçın davranışlar yapıyor. Bakın arkadaşlar nasıl nefes nefese kalmış.
Ne var? Ayı. Ne var oğlum? Ne var oğlum? Dur. Ne var oğlum? Ne var ne? Ne var eşek herif? Arkadaşlar biraz daha kilo alsın. O zaman daha iyi kendini gösterecek. Daha güzel olacak. Vallahi biz de elimizden geldiğince iyi bakıyoruz zaten arkadaşlar. Yani köpek fazla olmasına rağmen iyi bakıyoruz köpeklerimize. Bakmakta zorundayız. Çünkü bu değerlerimiz artık yok oluyor arkadaşlar. Kayboluyor. O yüzden bizim bu değerlerimize kesinlikle sahip çıkmamız lazım. Oğlum otursana. Otur oğlum. Şerkan. Şerkan. Şş. Şerkan. Şşt. Şerkan. Şerkan bak bakayım. Bak bakayım oğlum. Şerkan. Şerkan bak bakayım oğlum. Aslan oğlum. Aslan oğlum benim. Bugün size et getireceğim. Et kaynatacağım size. Yani çok da güzel. Ayka. Şşt. Ayka. Ayka. Ayka kızım. Şşt, kıs, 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 kıs. Ayka. Şşt. Bir bakalım bizim deli çocuk ne yapıyor? Kendisi çok psikopat oldu arkadaşlar. Onu kafesten çıkardım çünkü kafesi kaç kez yırtıp gidip köpeklerle dövüşüyor arkadaşlar. Kendisi baya bir psikopat oldu. Dişleri de keskin olduğu için kendinden baya bir emin. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Ayka sen de hepsinin yanına geliyorsun ha. Siz herhalde baya bir iyi anlaştınız birbirinizle, değil mi? Aslanım oğlum. Aslan oğlum. Kızım. Kızım. Korkma kızım. Niye korkuyorsun? Sen niye korkuyorsun? Orada seni dövdüler mi? He? Dövdüler mi seni orada? Merak etme kızım. Gel. Bir bakayım şu. Ben çoktandır Şila dişimle hiç ilgilenemiyorum arkadaşlar. Kendisi çok şımarık olduğu için yanına gitmiyorum. Değil mi kızım? Değil mi Şilam? Değil mi Şilam? Değil mi Şilam? Bak, bak yine bak şımarıklık peşindesin bak. Yine şımarıklık peşindesin bak. Yine şımarıklık peşindesin. Ayka da hemen kıskanıyor onu. Ayka. Şşt.
Kızım sen ne yapıyorsun? Senin de hiç ilgilenemiyorum bazen. Sen bana küstün mü yoksa? Ha? Ne kızım? Küstün mü bana? Küstün mü bana kızım? Hı? Fıstık. Sen eşleşme dönemin gelmiş. Ama biz seni eşlemeyeceğiz. Seni eşlemeyeceğiz. Kesinlikle eşlemeyeceğim seni. Sen biraz daha büyümen lazım. Çünkü sen dumanın eşisin. O yüzden dumana yakışır bir boya gelmen lazım kızım. O yüzden seni o zamana kadar bekleteceğim artık. Kıs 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 kıs. Şerkan. Arkadaşlar Şerkan gerçekten kudurmuş durumda. Yani kaç gündür dişinin yanında olduğu için 2 gündür de dişiden ayırdım. Yani kendisi o yüzden çok hırsı yerinde durmuyor. Bakalım ne olacak. Ne var kızım? Ne var kızım? Ne ne? Ne var ne? Ne? Seni döveyim mi? Döveyim mi seni? Ha? Döveyim mi seni? Değil mi? Şu burundan olmuş senin bakın. Şu burundan olmuş. Burnuna ne olmuş senin? Ne olmuş? Burnunu her yere sokuyorsun. Burnun hep çamur olmuş. Her yere burnunu sokuyorsun. Burnun o yüzden hep çamur olmuş. Tabii dişiyle sürekli kaldığın için bol bol işiyorsun değil mi? Yaşlı kurdum. Arkadaşlar kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum size. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.